Pandeminin etkileri sinemaya damga vurmaya devam etse de global anlamda birçok olumlu gelişme ve sinema severleri heyecanlandıracak haberlerle geçen bir hafta oldu. Mart ayı sonunda sinemaların açık olduğu ülkelerde gösterime giren, Amerika'da ise Warner Bros'un kararıyla sinemalarla eş zamanlı olarak HBO Max'te yayına giren Godzilla vs. Kong, geride kalan 3 hafta boyunca global olarak 370 milyon doları aşan bir gişe performansı sergiledi ve Christopher Nolan imzalı Tenet'i geride bırakarak Covid-19 döneminin en çok hasılat toplayan Hollywood filmi oldu. Gelecek vizyon takviminden de iyi haberler yok değil. Hayranların merakla beklediği Hızlı ve Öfkeli 9'dan yeni bir fragman yayınlandı. 18 Haziran'da gösterimi planlanan filmin yeni fragmanında Dom ve arkadaşlarını bu kez Dom'un kardeşine karşı mücadele verirken izleyeceğiz. Tabii fizik kurallarının sınırlarını zorlayan bolca aksiyon sahnesi eşliğinde. Hafta içerisinde prodüksiyon öncesi çalışmaları süren birçok önemli filmin oyuncu kadrosuna dair yeni gelişmeler duyuruldu. Hadi gelin kısa kısa onlara değinelim. Bu yıl 6 Oscar adaylığı kazanan Anthony Hopkins ve Olivia Colman'lı The Father filminin yönetmeni Florian Zeller, tıpkı The Father'da olduğu gibi kendi oyunundan uyarlayacağı The Son filminin hazırlıklarına başladı. Filmin başrollerinde ise ünlü oyuncular Hugh Jackman ve Laura Dern'ın yer alacağı açıklandı. Uzun süredir hazırlık sürecinde olan Indiana Jones serisinin 5. filminden nihayet yeni bir haber geldi. İlk 4 filmi yöneten Steven Spielberg'ün yönetmen koltuğunu Logan ve Ford vs. Ferrari'ye imza atan James Mangold'a devrettiği filmde Harrison Ford ve Phoebe Waller-Bridge'e ünlü oyuncu Mads Mikkelsen'ın eşlik edeceği duyuruldu. Brad Pitt ve Sandra Bullock arka arkaya iki filmde birlikte yer almaya hazırlanıyor. Daha önce Sandra Bullock'un Brad Pitt'in başrolünde yer aldığı Bullet Train filmine dahil olduğu açıklanmıştı. Bu hafta ise bu kez Brad Pitt'in Sandra Bullock'un başrolünü Channing Tatum ile paylaştığı The Lost City of D filminde cameo olarak yer alacağı belirtildi. Promising Young Woman filmiyle gündemde olan ve filmdeki performansıyla Oscar adaylığına layık görülen Carey Mulligan, Adam Sandler'ın başrolünde yer aldığı bilim kurgu filmi Spaceman'de başrolü Sandler ile paylaşacak. Netflix yapımı olan film, Jaroslav Kalfar'ın The Spaceman of Bohemia romanından uyarlanıyor. Son olarak sinemaların ne zaman açılacağı hakkında olan gelişmeleri ve aldığımız duyumları aktaralım. 30 Mart'ta İçişleri Bakanlığı tarafından tüm il valiliklerine gönderilen sinema salonlarının faaliyetlerinin ertelenmesi konulu ek genelge ile sinemaların açılması 12 Mayıs'a kadar ertelendi. Bakanlık tarafından yeni bir erteleme gelmezse 12 Mayıs'ta, yani Ramazan Bayramı tatilinde sinemaların bir kısmı açılabilir. Birçok sinemacı dostumuzun, ki bunların içinde büyük sinema zincirleri de mevcut, işaret ettiği tarih ise 4 Haziran Cuma. En kısa zamanda sinemalara kavuşmak dileklerimizle diyelim. En son çıkan fragmanlardan ve film dünyasından gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.